Aferin. Yiyin bakalım. Doyurun karnınızı güzelce. Çok teşekkür ederim Mustafa abime verdiğim mama için. Eksikler var. Onları da bekliyorum. Gelsinler yesinler diye. Ha, gelin kızlar. Gelin, gelin. Koca kulak. Gel minik siyah sen de. Hadi herkes yemeğini yesin. Yaralı yüz sen de. Bak her yere koydum. Hepinizi ayrı ayrı koymuştum. Tamam. Herkes yemeğini yesin. Buradayım, sayacağım, bekliyorum. Su da getirdim. Suyunuzu da için. Bugün cuma akşamüstü. Değerli aşağıda mı kaldı arkadaşlar? Bir de sürmeliyi görmedim bugün. Bugün cuma akşamüstü. Artık bekledim bak. Akşam ezanı da okunuyor. Ben yavaş yavaş gideyim arkadaşlar. Tamam mı? Diğer gelenler de yesin. Sürmeliye fıttırık oldu mu? Sürmeliye söylersiniz. Kim var burada başka? Saçak var. Tarçın var. Güçlü gel. Ben anca giderim. Buradan daha bir buçuk kilometre yolum var. Kaşlı kız afiyet olsun. Koca kulak yaralı yüz. Tamam mı? Hadi görüşürüz bakalım. Ye kızım sen. Ye. Doyur karnını. Doyur sen de. Ye güzelce. Hiç yerde kalmasın. Sizin mama kaplarınızı çalanlar utansın arkadaşlar. Tamam mı?
Ta ormanın bu bir, kilo, bir kilometre içine gelip de buradaki böyle su ve mama kaplarını çalan arkadaşlar. Artık ilenmiyorum da, bir şey de demiyorum. Diyecek bir şey de yok. İnsan müsveddeleri. Bunlara acımıyorsanız daha ne diyebilirim ki? Yerdekilerin hepsini yiyin arkadaşlar. Sen de fıttırık. Kaşlı kız. Kocabaş geldim gene. Bak ona buna saldırma. Tamam mı? Kızma yani daha doğrusu. Hadi ben gidiyorum arkadaşlar artık. Tamam mı? Yarın görüşürüz. Bugün cuma akşamüstü. Artık güneş batıyor. Nasıl en son geldiğim yer. Gel saçak ya. Gel kaşlı. Neredesiniz kızım ya? Nereye gittiniz? Birini mi dövmeye gidiyorsunuz? İki tane çirkef. Gelin yemeğinizi yiyin. Yemek saati. Temin buradaydınız. Kaşla göz arasına kahve. Kocabaş da sizle gitmişti. Fıttırık'ta. Onu da çağırsaydınız ya. Neyse ben işime bakayım. Afiyet olsun. Minik siyah ve değerli. Koca kulak burada. Şimdi bir içtima alalım. Bugün cuma akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum Mustafa abime verdiği mama için. Mamanın yarısını da buraya getirdim. Her yere, üç yere eşit paylaşıyorum. Artık uzun çekiyorum. beş dakika çekeceğim bakalım. İnşallah makine beş dakika hafızada olmaz. Gel burada da var bak. Gel koca kulak. Gel kızım. Gel kızım gel gel. Kaşlı kız afiyet olsun. Mustafa abinize teşekkür edersiniz, tamam mı? Tarçın bacım. Tamam mı? Afiyet olsun güçlü. Ye bakalım. Bak şuradaki senin kardeşin nerede o? Ya bırak gitmeyin. Yemeğinizi kaşlı bırak. Kaşlı yemeğini ye. Lütfen kaşlı. Sözümü dinle kaşlı. Abi sözümü dinleyen bir tane şey var ya. Salkım. Aferin sana salkım. Oturmuş güzelce yemeğini yiyor.
Bir de Karaşirin var. O da efendidir. Smokinli beyefendi. Hiç karışmaz. Bir de tam bir hanımefendi olan Tarçın Hanım var. E, yıllarca evde yaşamış. Yazık, Tarçın Hanım'a çip de takmamışlar. Yavrularını satarken yakalanmış falan. Biz de kısırlaştırdık. Buraya getirdik. Bir yıldır buralarda yaşıyor. Hiç kış geçirmedi yani kar görmedi ama. Bir tane kulübe var iyi kötü, onun içine giriyor. Üşüyor biraz. Tarçın gitme sen, gitme Tarçın. Tarçın gel sen ite kopağa uyma gel. Bırak o aksileri, sinirli tipler. Dayak mayak yersin, kulağını koparırlar bir de. Kulağında küpe var ya senin. Bak değerli gidiyor mu? Aslan değerli. Bak koca kulak da akıllı. Aslan kızım benim. Şunu kimse. Heh, geldi. Tamam tamam saçak bırak, çocuk yiyor. Bak en az üç tane var. Üç tane var. Saçak. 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 Dur kızım boş ver sen. Uyma onu. Çirkef o ya. Yaşlı. Nasıl vuru vuru vuru. Neyse hadi ye yemeğini. Niye gittin aşağıda, kebap mı dağıtıyorlardı sanki? Gel, geldiniz mi? Yok, gelmemişsiniz daha. Değerli ye. Gitme aşağı lütfen. Mamanı ye. Bak bekliyorum başına mamaların. Hayır, ben size yemek getiriyorum. Karnı aç olan sizsiniz. Ben mamaları buraya koydum. Başınızda bekliyorum ya. Ayıp oluyor ama bak vallahi. Burada on sekiz kişilik bir ailesiniz. Akıllı işte dört tane var ha. Şunda karnı acıkmış da öyle gelmiş zaten. Yoksa geleceği yoktu çirkef saçak. Hiç kız kardeşini salkıma çekmemişim. Bak o efendice oturdu. Katır kutur yiyor. Gelin buraya güçlü. Koş koş koş. Koş kaşlı kız. Senin kardeşin nerede o dişsiz? Koş kocabaş koş. Ne yaptın aşağıda? Birini dövdün, bıçakladın. Ne oldu? Başın göğe mi erdi? Ha? Başın göğe mi erdi? Otur yemeğini ye.
Allah'ım bu da başladı gene. Yemeğini ye saçak. Kimse senin yemeğini almaz zaten. Seni biliyor millet. Hadi hemen yemeğini ye. Hadi kaçlı. Bak hepinizi kontrol edeceğim. Kim gelmedi? Yaralı yüz gelmedi. O dişsiz gelmedi fıttırık. Aferin benim kızıma. Salkım kızım en akıllısı. Bu da bizim karamel kızımız. Afiyet olsun. Ye bakalım. Mustafa abim vermişti bugün. Yani sen bu tepede ne arıyorsun kızım böyle? Bak şu kayalıkların öbür tarafında yavrular var. Seni oraya nöbetçi mi diktiler karamel? Hayır, sen tek başına burada şimdi. Gece başka köpekler falan gelse buradan gidiyorum ben böyle yol boyunca. Burada patika yol var. Kervan yolu gibi. Şurada da bir tane var. Orada da gri olanı şey bekliyor. Maske abi bekliyor orada da. Nöbet tutuyorlar o zaman burada. Akşam geleceklerle ilgili. Çünkü aşağıdan Türközü'nden de herhalde aç hayvanlar geliyor. İmrahor'dan, Türközü'nden bu tepeleri aşarak üç beş kilometre yürüyerek buraya mama kokusuna geliyorlar. Bunlar da mamalarını korumak için nöbet tutuyorlar. Değil mi kızım? Afiyet bal şeker olsun bakalım. Hadi doyur karnını sen de. Gelmedin, ben de şaşırdım. Yani hiç eh, görmekte zorlandığım, gerçi hep görüyorum ama eh, karamel, porsuk kız ve kül kedisi varsa herkes var demektir yemekte. Bugün seni görmemiştim, koydum oraya da burada görünce sevindim. Sen gene buralarda boş ver. Sen şimdi burada gece dayak mayak yersin, tamam mı? Yetişkin iriler gelirse sen küçüksün, kız başına dayak yersin burada. Tamam mı? Isırırlar. Sen git o şeyin yanına git. Bak oradaki maskenin yanına git. Tamam mı? Beni Kadir abi gönderdi dersin, tamam mı? Kalma burada bu gece. Bugün Cuma. Bugün Cuma öğleden sonra. Çok teşekkür ediyorum Mustafa abime vermiş olduğu mama ve konserveler için. Tabii bunlarsız iş olmuyor. Yani taksinin sesini duyar duymaz, benim sesimi duyar duymaz karşı tepeden buraya kadar geliyorlar ya. Yani alışkanlık yaptı artık bunlar. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Heh, en küçük gelmemiş.
En küçük gelmemiş. Su da getirdim. Ekmekler de var. Heh, yemeye çalışın arkadaşlar onu. Yemeye çalışın, olur mu? Lütfen. Bir an önce toparlanmamız lazım. Mustafa abiniz size konserve de gönderdi ama hızlı hızlı yemeye çalışın. Gelin bu tarafa gelin. Bu Hava kızımız. Bu maske evladımız. Bu kül kedisi. Tamam tamam tamam. Arkadaşlar siz yiyin, peşimden sürekli dolaşmayın. Yiyin hadi bak. Ne beğenirseniz ondan yiyin. Bak gördün mü? Arkadaşlar yiyorlar. Hadi yiyin siz. Size ben konserve de vereceğim. Tamam mı evlatlarım? Hadi yiyin bakalım. Herkes yesin. Hava yapma çocuğa. Hah, yiyin öyle, yiyin öyle bak. Mustafa abimize teşekkür edersiniz. Afiyet olsun Hava. Artık öğreniyorum. on üç senedir köpek bakıyoruz ben ve eşim ama şimdi artık çekimleri yeni yeni öğreniyoruz YouTube'dan sonra. İnşallah daha iyi olacak her şey bir avuç mama için. Keşke bol bol mamamız olsaydı, buraya ben bir paket koyardım. Her bölgeye üç pakete birer tane koysam birer gün gelmezdik. Bir günde dinlenmiş olurduk. Nefes nefese olmazdı böyle her gün. Kömür. E sen yemiyorsan porsuk kıza ye-, yesin. Pardon Zeytin, niye öyle yapıyorsun? Ayıp değil mi? Gel kızım sen bakma ona, gel. Tamam ben sana da vereyim. Hiç sorun değil. Sana da vereyim. Tamam mı? Annecik sen de mi geldin? Ah annecik ah. Yani on tane yapmışsın annecik. Nüfus planlaması var. Yani herkes birer tane yapıyor. Sen niye on tane yapıyorsun anneciğim ya? İnsan gözü görünce de dayanamıyor. Yaklaşsan biraz da seni yakalayıp kısırlaştırsak. Ha annecik. Gelin arkadaşlar gelin. Gelin kardeşler. Gelin abicim gel. Sen de gel. Gri olan sen de gel. Bak şuraya koydum, hemen başlayın yemeğe. Lütfen. Hemen başlayın. Herkes bitirecek, tamam mı? Çöplerimi de topluyorum böyle ağacın içine asıyorum. İçlerine etraftaki çöpleri de topluyoruz. Hem çevre için hem de köpeklerin temizliği ve sağlığı için. Afiyet olsun. Yiyin öyle işte. Bak kıtır kıtır yiyin. Artık yiyebilirsiniz. Yani mama kadarsınız ama olsun.
Aha, şey de gelmiş. Camgöz kız da gelmiş. Afiyet olsun. Bugün yağmurluydu ama yağmur sabah yağdı, şimdi yağmadı. Ben de o yüzden hemen apar topar taksiyle geldim. Afiyet olsun kızım. Afiyet olsun Kömür Bey. Ya o kızcağızın mamasını niye yiyorsun? Bak biraz önce orada zeytin oturdu mamanın üstünde. Yedi birazını. Şimdi gidiyorsun bak buralarda var. Hiç dokunmadığımız yerler var. Onları gelip yiyin. Hadi arkadaşlar size afiyet olsun. Tamam mı? Ben şimdi yavrucaklara da konserve vereyim. Ay en küçük de aşağıda kalmış. Orada ağacın dibinde bekliyor öyle. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz şimdi. Geliyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Oo iyi oldu. Bak çektik çektik. Tam beş dakika oldu. beş dakika oldu, kapatayım şimdi. Bugün çarşamba. Akşamüstü dur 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 dur. Dur. Dur Karamelcim. Öksürüyor musun? Tamam, sana antibiyotik vereyim ben. Tamam mı? Augmentin yazdırsam aile hekimden ondan veririm. Maskemiz içeriden hastalık kaptı. Hep böyle kışları öksürüyor. Barınaktan bordetella yaptı. Bazı arkadaşlar işte içeri yuva kurun, kulübeler yapın falan diyorlar. Karşı tepeler ve köpeklerin yaşadığı bu alandaki tek bağlantımız burası. Bu küçücük yer. Hepimiz buradan geçiyoruz. Bak o şeyin geçtiği, cam gözün geçtiği gibi. Onun dışında karşıya hiçbir şekilde geçiş yok. Ya Mamak'tan dolaşacaksın. O da on on beş kilometre demek. Mamak'tan buraya geliş de yok. Kaç tane dağları, tepeleri aşacaksın. Yani sağ olsun buradan geçmeme şimdilik izin veriyorlar. Ben de buradan sürünerek geçiyorum. Kömür karşıda, cam göz, hava, porsuk kız. Oradan da karşıya gideceğiz. Çeşmenin oraya. Bir de karşı Boztepe kayalıklara. Yani tek giriş çıkış yerimiz burası. İnşallah burayı da kapatmazlar.
Bugün çarşamba öğleden sonra çok teşekkür ediyorum Vedat hocama vermiş olduğu mama için. Arkadaşlarım beslemeye geldim. Karınlarını doyuruyorlar keyifle. Kıtır kıtır yiyorlar. Daha iki yere daha gideceğim. Uzun yolum var. Hava kapalı. Yağmur yok. Gene dilek ağacımız burada. Su taşıyorum. Ya da su getiriyorum marketten alıp buraya kadar. Afiyet olsun bakalım. Ye sen de. Afiyet olsun sizlere de arkadaşlar. Doyurun bakayım karnınızı güzelce. Bugün salı öğleden sonra teşekkür ediyorum can arkadaşıma vermiş olduğu mama için. İlk önce büyükleri beslemeye geldim. Şimdi yavruların oraya da gideceğim sırayla. Hava kapalı bugün. Tepeler falan hep bulutlu. Yağmur yağmadığı için su da getiriyoruz hala. Yediniz mi arkadaşlar? Tarçın, Karaşirin. Tamam. Dinlenin siz. Yiyin arkadaşlar, yiyin. Güçlü, yaralı yüz ve koca kulak. Yiyin, doyurun karnınızı güzelce. Tarçın, Tarçın eğleniyor. Yemeğini yedi. Su da getirdim. Onları da kayalıkların oradaki yavruların oraya götüreceğim. Gelin arkadaşlar, siz de yiyin. Gelin. Kül kedisi sen de gel, arkada durma öyle. Gri olan. Bugün pazar, teşekkür ederim Saadet ablama. Ne olur arkadaşlar videoları izleyin. Çünkü izlenme oranımız yetersiz olduğu için YouTube'dan hiçbir yardım alamıyoruz. O yüzden sürekli dileniyorum ama diye. Tamam tamam tamam. Maske yesin, o da yesin ya. O da küçük ya kardeşim. O da yesin. Tamam Havva, niye kızıyorsun?
Allah'ım, oh, oh, Dombili de geldi buraya kadar. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar siz burada? Tamam, hadi aşağı gidelim. Tamam mı? Annenizin olduğu yerde vereyim ben size. Tamam mı? Buralara alışmayın. Sizler için çok tehlikeli. Hemen kucaklar götürürler vallahi. Tamam mı? Çok rica ediyorum. Hadi. Bugün pazar. Çok teşekkür ediyorum. Artık ailecek görüştüğümüz büyüğümüz Saadet ablam verdi. Gel kızım. Kaçma kaçma. Gel sen Pors kızım gel. Tel örgülerin altından geçtik. Tabii küçükler ta karşı tepeden sesimizi duyunca nasıl gidiyorlar bu küçücükler böyle. Sesleri duyuyorlar hemen. Geliyorlar işte şöyle yığın halinde, üçerli gruplar halinde geliyorlar. Dombili gelmedi, aşağıda duruyor. Aşağıdan anne sesleniyor zaten. Onun oraya da gideceğim şimdi. Esas oraya gidecektim. Arkadaşlar bir dakika durun siz. Tamam, yetişkinlere burada vereyim. Tamam, size konserve vereceğim. Mama da vereceğim. Tamam mı? Siz bir iki dakika durun. Tamam. Bak yemeye çalışın. Hızlıca bu mamaları yemeye çalışın. Tamam mı? Bir an önce adapte olmanız lazım. Kuyruklar güzel. Fildir fildir dolaşıyor. Ama bu da üşüyor. Olsun. Karnımız doysun yeterli. Bugün pazar akşamüstü çok teşekkür ediyorum Vedat Bey'e vermiş olduğu mama için ve konserveler için, yavrular için. Afiyet olsun arkadaşlar. Güzelce yiyin. Tarçın doydun mu kızım? Afiyet olsun. Ye sen de ye. Ye. Torbadakini bitir. Hiç kalmasın. Tarçın doydun mu kızım? İyi, afiyet olsun bakalım. Keyif saati senin için ha. Tarçın da bizim sokağa atılmış bir arkadaşımız. Amerikan Boxer. Satamayınca, yavrularıyla birlikte satamayınca yakalanmışlar. Biz de almıştık, kısırlaştırdık, ormanda yaşıyor. Afiyet olsun. Yiyin o torbanın içindekileri de. Koca kulak yesen. Herkesin tabağına bakacağım. Herkes bitirsin.
Bugün pazar. Akşamüstü yılın son günü. Hava kapalı ama yağmur yok. Koca kulak rahat bırak değerli. Koca kulak rahat bırak. Yemek yiyor. Gel sen de yemeğini ye. Kaşlınınkinden yeme. Kaşlı kısıyor. Salkıma da dokunma. Gel bak şuraya koydum, oradakini ye. Gel. Bugün pazar akşamüstü, çok teşekkür ediyorum. Arkadaşım Vedat Bey verdi bizlere mamayı ve yavrular için konserveyi. Çok teşekkür ederim kendilerine. Bu ilk besleme alanı. Eksikler var. Sürmeli yok. Kocabaş yok. Gel kızım gel, minik siyah. Gel bak şuraya koydum, kimse yemiyor. Gel onu ye. Gel. Bırak onu. O yaşlı huysuz ihtiyar o, elleme. Dişleri de yok zaten. Bak titriyor da ön bacaklar. Şimdi düşecek. Bırak sen onu, sinirli o yüzden. Saçak Hanım burada. Kaşlı kız burada. Değerli burada. Koca kulak burada. Salkım burada. Fıttırık burada. Minik siyah burada. Güçlü burada. Tarçın burada. Kimler yok? Boğaz bağlı yok. Göbüşlü yok. Kocabaş yok. Değil mi? Onlar da gelirler, bekleyelim. Ha, bir de kara şirin yok. Gelir o da şimdi. Afiyet olsun bakalım. Güzelce karnınızı doyurun. Ben buradayım, tamam mı? Bütün mamalar bitecek. Vedat abinize de teşekkür edersiniz. Sudan da için. Bak büyük zorluklarla buraya kadar getirdim. Bir buçuk kilometre. beş litrelik su aldım. Tamam mı arkadaşlar? Kimse tabağında bir şey bırakmayacak.